Ve şimdi Kazakistan'a uzanacağız. Yurt dışına gideceğiz ve yine Kazakistan'ın ardından da Taşkent'e gideceğiz değerli izleyenler. Hemen Astana'ya uzanalım. TİKA Orta Asya ülkelerine yönelik veri görselleştirme semineri düzenliyor. Seminer kapsamında Kırgızistan, Tacikistan ve Özbekistan'dan gelen uzmanlar eğitim alıyor. Şimdi hemen dönelim Astana'ya. Caner Salıbay konuğuyla birlikte bizleri bekliyor. Sözü kendilerine bırakalım.
Evet, Türk İşbirliği ve Koordinasyon Ajansı TİKA Kazakistan'da önemli projelere imza atmaya devam ediyor. Bugün de öyle önemli projelerin biri Orta Asya ülkelerine yönelik verileri görselleştirme semineri devam ediyor. Ve canlı yayın konuğumuz TİKA Kazakistan Koordinatörü Fuat Erdoğmuş bugün canlı yayında bize detaylı bilgi verecek. Mikrofonu hemen kendisine uzatıyorum. Fuat Bey, canlı yayınımıza hoş geldiniz. Proje hakkında, seminer hakkında izleyicilerimize bilgi verirseniz seviniriz.
Ben öncelikle TİKA'nın Kazakistan'daki faaliyetleri hakkında kısa bir bilgi vermek istiyorum. Geçtiğimiz aylarda arşiv ve turizm alanında eğitim projelerimizi tamamladık. Geçen hafta da Almatı şehrinde anestezi ve yeni doğan, dün de Karagandı şehrinde ortopedi ve travmatoloji eğitimlerimizi tamamladık. Bugün ise Orta Asya ülkelerine yönelik olarak veri görselleştirme eğitimimizi tamamladık ve inşallah birazdan sertifika törenini yapacağız. Bu eğitim kapsamında Kırgızistan, Özbekistan ve Tacikistan istatistik kurumlarından 9 uzman Kazakistan'a geldiler. Kazakistan İstatistik Kurumu ve Birleşmiş Milletler Asya ve Pasifik İstatistik Enstitüsü uzmanları tarafından 3 gün boyunca teorik ve pratik eğitimler aldılar. Biz bu projeyi Kazakistan Ulusal Kalkınma Ajansı, Kazakistan İstatistik Kurumu ve Birleşmiş Milletler Asya ve Pasifik İstatistik Enstitüsü işbirliğinde hayata geçirdik. Orta Asya ülkelerinin veri görselleştirme alanında kalkınma vizyonlarına katkı sağlamaktan dolayı büyük bir mutluluk duyuyoruz. Tabii önümüzdeki dönemde de gerek kültürel projeler olsun, tarım ve hayvancılık projeleri olsun, sağlık, eğitim, medya ve enerji alanlarında da eğitimlerimiz olacak. Amacımız hem Kazakistan'ın hem de bölge ülkelerinin ülkemizin tecrübelerinden faydalanması ve kapasite artışı odaklı projeyi devam ettirmek. Teşekkür ediyorum.
Proje ilk kez, uluslararası seviyede ilk kez yapıldı. Daha önce Kazakistan'da da projenin yapıldığını belirtmiştiniz. Bugünkü seminer kaç gün sürecek?
Şimdi biz Nisan ayında Kazakistan İstatistik Kurumu'ndan 10 uzmanı Türkiye'ye gönderdik. Ankara'da Türkiye İstatistik Kurumu'nda 10 gün süren bir eğitim aldılar. Projeden sonra Kazakistan İstatistik Kurumu'yla yaptığımız toplantıda aslında biz TİKA olarak kendilerine bu projeyi önerdik. Dedik ki siz gittiniz Türkiye'den belli bir tecrübe kazandınız, eğitim aldınız. Bu aldığınız eğitimi bölge ülkeleriyle paylaşın. Hem Kazakistan Ulusal Kalkınma Ajansı yani Kazakistan TİKA'sını da bu işe dahil edelim dedik. Hem de Birleşmiş Milletler Asya Pasifik İstatistik Enstitüsü'nü de bu projeye dahil etmek istedik ki daha global çapta bir eğitim olsun istedik. Tabii bu eğitim 3 gün sürdü. 3 gün sürdü bu eğitim. Bugün itibariyle projeyi tamamladık. Önümüzdeki dönemde de amacımız benzer şekilde gerek Orta Asya ülkeleri olsun, gerek Birleşmiş Milletler'in kuruluşları olsun, bu kurumları da dahil ederek yeni projeler üretmektir.
Hayırlı olsun demek istiyoruz. Size kolaylıklar dileriz.
Çok sağ olun. Sağ olun.
Evet, TİKA Kazakistan Koordinatörü Fuat Erdoğmuş bugün canlı yayın konuğumuz oldu ve TİKA tarafından Orta Asya ülkelerine yönelik veri görselleştirme semineri hakkında izleyicilerimize bilgi verdi diyelim ve sözü tekrar size bırakalım.
Evet, TİKA değerli izleyenler Kazakistan'da veri görselleştirme semineri düzenliyor ve biz Janar Salıbay'dan, değerli konuğundan veri görselleştirme seminerini detaylı olarak dinledik. Kendilerine teşekkür ediyoruz.